Evet arkadaşlar, kaydı izlediniz, efsane bir star hediyesinden bir kostüm çıktı. Bence bu kostüm güzel ama bu videoda bu kostüm ile oynamayacağım çünkü canım öyle istiyor. Bu arada son videodan beri ben kupa yolunda bayağı bir ileri gittim, 6000 kupaya geliyorum. Şu anda 6000 kupada da 430 kredi veriyor. 430 kredi neyime yetecekse artık bilmiyorum. Olay yok artık 5 tane kredi abi çok fazla vermişsiniz bana, şimdi batarsınız falan, böyle şeyler yapmayın, ben alışkın değilim bu kadar fazla krediye. Bu arada kaktüsü açıyorum, neden kaktüs dediğimi sorgulamayın. Bu arada kaktüsümü açayım, veledim mi açayım yoksa kargayı mı açayım? Bu arada karakterlerin gerçek isimlerini biliyorum bir ama gerçek isimlerini metin okuma söylemiyor. Hangisini açayım yorumlara yazın. Bu arada kaslı adamda yıldız gücünü ve aksesuarları açtım. Neyse bir maça girelim artık, canım sıkıldı, bu ne ya? Ha bu arada siyah saçlı kızı da 38. kademeye getirdim, bir hayırlı olsun alırım. Neyse hadi ayı kızı seçip maça girelim. Evet, tipsiz ayı kızı seçtik, uzatmayın artık, girelim şu maça, bir giremedik. Ya benim ayı kızımın kupası o kadar da yüksek değildi, bunlar ne ya, bildiğin barbarlar gelmiş maça. Neyse benim gücüm karşısında hiçbir şey yapamazlar. Bu arada sol üstte çıkan TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. Orada da bir sürü videolarım olacak. Karakter çıkma anı, kostümlerin çıkma anı falan hepsi orada olacak. Hadi be, yine şu kılıçlı eleman geldi, çok gıcık bir şey bu ya, ölmüyor da. Dur bir dalayım, belki öldürürüm, zaten gitarlı eleman da geldi. Maşallah dediğim 2 gün yaşamıyor. Olsun, en azından şimdi ölsem bile kupa gitmeyecek. O ağaç robot da geldi.
Lan bir sağ ağaçlı robot, sen de çok gıcık bir şeysin. Tuttu mu öldürmeden bırakmaz şimdi. Lan maymun geldi. Öldüm ve dur düello girelim. Evet geldik, karakterlerimi de seçtim, hadi başlayalım. Ha tamam, güçlü karakterler seçmemiş, gebertirim ben bunu, ağlatırım. Bunda agresif oynayacaksın, saklanırsan bitersin. Tamam, birinci tur bizim zaten kolay da hiçbir şey yapamadı bana. Hemen yine de dalayım. İkinci turda benim, tamam kolaydı zaten. Ah be, öldüm. Kolay. Evet, iki maça geçtik. O afkalı çocuk bizi öldürür. Ben başla dedim. Son anda öldürdü ya.
Düşünsenize son karakterimle hepsini öldürüyormuşum. Ya bir çık duvarın arkasından, bu ne ya? Oha, dediğim tutuyor galiba. Dediğim tuttu lan. Bir maç daha. Evet, başladık. Öldüm ya. Of, tamam öldürdüm.
Tamam biraz zor oldu ama yine öldürdüm. Of tamam bu maçta benim kolaydı. Evet arkadaşlar video bu kadardı, hadi eyvallah.